Merhaba arkadaşım, ben Sinan Altıntaş ve eğer sen de benim gibi Avrupa'da yaşıyorsan, başarılı bir iş adamı, bir iş kadını, girişimci, danışman, koç gibi bir iş yapıyorsan, bu konuda başarılıysan ve eski sevgilini geri kazanmak istiyorsan bu video tam sana göre. Dolayısıyla şimdi sana anlatacaklarım senin için eğer eski sevgilini geri kazanmak istiyorsan hayati önem teşkil ediyor. Hemen başlıyoruz. Evet arkadaşım, Avrupa'da başarılı bir iş hayatın var ve belirli bir yaşa geldin şu anda ve bir aile kurmak her zaman hayalindeydi. Çoluk çocuğa karışmak, bir çocuğun olsun, sana saygı duyan bir eşin olsun. Dolayısıyla bu hayallerin eski sevgilinin seni terk etmesiyle, yani sevgilinin seni terk etmesiyle şu anda maalesef suya düştü. Öyle diyebiliriz ve şu anda büyük bir hayal kırıklığı, büyük bir aşk acısı içindesin. Ve dolayısıyla şu anda ne yapacağını bilmiyorsun. Ne yapmalısın ki eski sevgilinin geri gelsin? Şimdi öncelikle eğer yıkık ve gerçekten ezik bir noktadaysan, sürekli ona yalvarma modundaysan bundan şu anda çıkman gerekiyor. Çünkü eski sevgilinin bilinci altında güçlü bir kadını, bir erkeği, erkekle mutlu olabilecek bir insan istiyor eski sevgilinin zihninde ve bilinçaltında. Bunu, bu tip davranışları yaparak beceremezsin. Yapman gereken şey davranışlarını check etmek. Ben ne yapıyorum? Neden davrandığım gibi davranıyorum? Ve eski sevgilim benden neden uzaklaşıyor? Bu soruları yanıtlaman gerekiyor. Çok basit bir örnek vermek gerekiyorsa, eski sevgilinin seni terk edeceğini söylediğinde, terk ettiğinde ve terk ettikten sonraki korkularınla hareket ediyor musun? Bu korkuların neler söyletiyor, neler yaptırıyor sana? Yaptığın şeyler eski sevgilinde ne gibi tavırlar meydana getiriyor? Uzaklaşıyor mu? Seninle olmak istemediğini mi söylüyor? Dolayısıyla bunu neye benzetebilirsin? Sen başarılı bir iş adamısın ve bir eleman almak istediğinde o elemanın davranışlarına bakarsın. Yani kalifikasyonlarına da bakarsın. Profesyonel bir insansın ama ilk etapta davranışları güven veriyor mu? Gelecek vaat ediyor mu? Bunlara bakarsın. Eğer davranışlarında işte sana seninle ilgili, senin iş yerine olumlu bir katkı sunamayacağını düşünürsen o elemanı almazsın. Eski sevgilin de sana aslında bir nevi bu gözle bakıyor. Dolayısıyla onu gerçekten ikna etmek istiyorsan gerçekten bir değişime, bir dönüşüme dönmen gerekiyor. Ve bunu gerçekleştirmek istiyorsan da başarılı bir iş adamı, Avrupa'da yaşıyorsun, empatik bir insansın. Belirli bir tecrüben yok belki, çok az tecrüben var, artık gerçek ilişkiyi yaşamak istiyorum diyorsan, eski sevgilimi geri kazanmak istiyorum diyorsan şimdi bu videonun altındaki linke tıklayarak bana yaz. Ücretsiz bir seansta seninle buluşalım. Sana ne yapacağını anlatayım, yapman gereken. Benim bu konuyla ilgili programım da var, buna katılma imkanı da olabilir. Şimdi bana yazıyorsun arkadaşım.
Çünkü senin ve benim hayatımız, her şeyimiz çok birbirine benziyor. Aynı şeyleri yaşıyoruz, bir nevi yaşamışız. Ben daha önce eski sevgilimi bu şekilde kaybettim ve geri kazandım. Bunu da söyleyeyim. Ve başarı hikayelerini de YouTube kanalımdan görebilirsin. Evet, bunu da söyledikten sonra aşağıdaki link üzerinden bana yazıyorsun. Görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş.